Genelde ilk kez katılan takımlarda aslında hocam bu sendrom yaşanıyor. Sizde de böyle bir iki talihsizlik oldu aslında. Bir düştüğünüz grup aslında çok güçlü takımlar arasında yer alıyor. Belki diğer gruplarda olsaydınız bugün sizin çıkış hikayenizi konuşuyor olacaktık. Şu takımda aslında e, futbol olarak bilgi kimyası var ama bunu sahaya yansıtmakta tabii biraz zorluk yaşıyorsunuz. Çünkü rakipleriniz buna çok fırsat vermiyor. E, bugün gelinen noktada aslında istenilen Pandora'yı sahada yine göremedik. Nedendir, niyedir?
Ee, dediğiniz gibi e, ilk turnuvamız, son dakika bu turnuvaya katıldık. Ee, yani rakiplerin birçok antrenman yaparak geldiği turnuvaya biz son gün girerek e, neredeyse kura günü e, buradaki mevcudiyetimizi bir anda e, rakiplere fark ettirdik. Zor bir gruba düştük. E, T G S'yi tebrik ediyorum. Gerçekten bir şampiyon gibi oynadılar. Ee, ben birazcık kendi takımımdan bahsetmek istiyorum. Bugün buraya ilk defa geldim ama Pandora'nın takım kaptanı olarak geliyorum ama oynayamayan bir kaptan olarak geliyorum. Ee, ayağımda atel var. Ee, bir önceki maçta, Nesine maçında e, teknik direktörümüzün biz oyuncularımızı korumak için e, antrenman tadında maç yapamadık gibi bir deyişi vardı. Ee, pırıl pırıl çocuklarla oynuyoruz. Belki turnuvanın en genç takımıyla oynuyoruz. Ee, yirmi yaşında, yirmi bir yaşında çocuklar var burada. Ee, bizim buradaki mücadelemizi görmezden gelmek, bunu değersizleştirmek bu çocukların emeğine saygısızlık her şeyden önce. Ee, buradaki takımların birçoğu bugün evlerine gidecekler, dinlenecekler. Bu çocuklar buradan çıkıp mağazaya gidecekler, satış yapacaklar. Hepsi ayakta çalışan çocuklar, hepsi ayaklarıyla para kazanan çocuklar. Talihsizlik, ben sakatlandım. Ee, ben oynayamadım. Onlar bugün sahadaydı. Ee, ben Nesine gibi, e, T G S gibi grubunda daha e, tecrübeli takımlardan e, çok daha bu gibi takımlara destek bekliyordum açıkçası. T G S'ye tekrar teşekkür ediyorum. Bugün oyunu hiç çirkinleştirmediler. Çok güzel bir maç çıkardılar. Bizim gücümüz bu kadar değil. Biz e, inşallah bir sonraki turnuvalarda tekrardan burada olup daha fazla e, mücadele ederek sahada olmak istiyoruz. Ama bugün sekiz kişiydik sahada. Bir tane yedeğimiz vardı. E, bu kadar güçlü takımların karşısında da dinlenemeden oynadığınız zaman istediğiniz kadar oyun bilginizi sahaya yansıtmaya çalışın. Bir yerden sonra gücünüz yetmiyor. Tekrardan ben e, burada olduğumuz için çok keyifli duyduğumuzu söylemek zorundayım. E, T G S'yi tebrik ediyorum. Yolları bahtları açık olsun. Son maçımız var. Gezderi. Kötü bir averajdayız. E, en azından grupta bir galibiyet alarak bu, bu grupta çıkma şansımızı son ana kadar e, zorlamak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim hocam size. Çok sağ olun. Elinize emeğinize sağlık. Başarılar diliyorum son mücadelede de. Belki de Gezderi karşısında alınacak galibiyet aslında ikili avarajda onları öne taşıyabilir. Yine zorlu bir grup, zorlu mücadele ama hocamız gayet güzel bir şekilde Töre hocamız özetledi. Kendilerine başarı dileklerimizi iletiyoruz.